Bütün peygamberlerin ortak davası tevhiddir. Allahu Teala'yı birlemek. Niye? Ne demek tevhid? Tevhid dediğimiz zaman uluhiyeti için var. Uluhiyet şudur. Ben birini ilah ediniyorsam onu referans ediniyorum. Hayatımın her alanında. Yani aile yaşantımda da, e, sosyal yaşantımda da, ticaretimde de, siyasetimde de, siyasal erkimde de her alanda onu referans alıyorum demektir. Sen Allahu Teala'yı tevhid ettiğin andan itibaren aslında Allahu Teala'nın dışındaki bütün sistemleri, bütün uygulamaları, her şeyi reddediyorsun. Zaten reddetmeden de kabul edemiyorsun. La ilahe. İlahlar yoktur. Ne demek ilahlar yoktur? Ya öyle böyle müşahhas, yani somut böyle putlar falan olarak düşünmemek lazım. Allahu Teala'nın emir ve yasaklarına uygun olmayan her şeyi reddetmen lazım. Sadece Allahu Teala'nın emir ve yasaklarına uygun olanları kabul ediyor. Mekke döneminde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Kureyş toplumuna teklif ettiği, gelin Allahu Teala'yı bir ilah olarak kabul edelim, diğerleri aradan çıkartalım dediğinde bir şey teklif ediyor. La ilahe illallah. E peki o nasıl olacak? Muhammedur Resulullah. Beni elçi olarak kabul edeceksiniz diye teklif ediyordu. Dediler ki biz seni elçi olarak kabul edelim. Nasıl? Senin istediğin ne varsa hep şeyi sana verelim. Mal verelim, mülk verelim, şan verelim, yetki verelim, her şeyi verelim. Ama şu la ilaha, yani şu ilahları kaldır, illallah, sadece Allah dediğin var ya, biz onu bir erteleyelim. Hatta onu bir yumuşatalım. Kafirun suresi indi. Lekum dinukum ve liye din. Sizin dininiz size, benim dinim bana diye. İnsanların dikkat etmediği bir şey var. Mekke müşrik toplumu dediğimizde onlar dinsiz değiller. Müşrik diyoruz. Allahu Teala'yı tanıyor. Allahu Teala'ya ortak koşuyorlar. O yüzden müşrik toplumdur.